Bugün sizlerle Minnoş Craft'ın devamını çekiyorum.
Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz.
Evet, Minnoş Craft'ın devamı heyecanlı çekiyorum. Yatalım mı önce?
Yok ya. Ne yapmak? Tamam yatalım.
Gece oldu gece. Arkadaşlar ben ortada yatacağım.
Aa abi hala hayvanlar duruyor mu?
Duruyor duruyor.
Hayvanlar.
Kestim iki tane. Veya üç tane. Yavru değil, büyük kestim.
Ya.
Bak çok var. Mesela bu.
Sana bakıyor salak salak.
Bakma lan.
Ya.
Tamam, bir daha öldürmeyeceğim. Arkadaşlar bu hayvanları çok sevdiği için öldürmemi istemiyor. Oyun mu? Yani gerçek hayatta ben de öldürürüm.
Ne yapıyorsun?
Çekilir misin?
Ya abi yapma.
Kaçar diye, kaçmasın diye.
Sana bak.
Arkadaşlar ben en son bir hazine sandığı buldum demeyeceğim size.
Hı hı.
Şey kitabını onun kitabını yanlışlıkla attım da hazine sandığını buldum, sizle birlikte açayım dedim. İnşallah iyi şeyler çıkar. İntihar ediyoruz.
Eğitim gitti.
Allah belanı versin. Kaçsınlar, boş ver.
Abi inekler falan duruyor değil mi?
O farklı bir mod kızım. Bu Minnoş Craft.
Hı. Onda da onlar sen başka bir yerden mi topladın?
Bütün eşyaları bu.
Ah.
İyi, tamam duruyor duruyor, tamam her şeyim duruyor, çok iyi. Demek demek verim.
Abi, abi, abi.
Ney?
Hayvan.
Kız onlara getiremem yumurtam sayesinde attım.
Abi.
O hayvan mı?
Bunu demiyorum.
Git gene gebereceğim. Arkadaşlar ben bunun ayarlarında hileleri açacağım, yeter artık çünkü gebereceğim.
Git abi sen kaç.
Dur ben şunu ayarlarsam iyidir.
Abi ok sıkıyorlar.
Çünkü amacım zaten ok yemekti. Her zaman
Kaçsana.
envanteri koruyalım Ecem bak. Şimdi izle.
Abi kaçsana ya.
Öldü müydü eşyaların gitmiyor bunun sayesinde.
Yani envantere koyuyorsun gitmiyor mu?
Hı? Ama şu anda gitti.
Vallahi.
Arkadaşlar eğer eşyalarım giderse üzülürüm de.
Abi tavuk kaçmış.
La o bizim değil, bizim değil. Onlar kaç saattir dışarıda, haberin var mı?
Ya, ya.
Kuzum bir sus, bir sus, öleceğim. Kurban. Var ya bu iskeletin ben ebesini çok. Ay canım azalıyor ya, mal gibi atlıyoruz ya.
Abi ne olur vurma. Arkadaşlar çok cin. Evet arkadaşlar, ben bir game mode'da aldım eşyalarımı çünkü çok zorlandım. Tüccar gelmiş, hiçbir şey satmıyor. Şimdi size de göstereyim. Normalde 1.19 Bedrock Edition'da oynuyoruz. Demeyeceğim.
Hı?
Bedrock herhalde. Neyse şuralardaydı. Aa, baltamı da aldım. Balta önemli.
Abi hadi eve gidelim hadi.
Dur kız, o hazine sandığı çok önemli.
Tamam ben geliyorum.
Arkadaşlar hazine sandığı buldum ama şeyini attım. Ecem'sin işi çıktı 2 dakika. Neyse arkadaşlar. Bunu bulması da az bir şey, zor aslında. Arkadaşlar ben bir game mode'da bul. Evet arkadaşlar buldum. Biraz zorlandım. Şuraları yok, buraya kırma. Hadi ne olur kapat. Vallahi. Buralarda duruyor. Kıralım. Burada mısın? Şurada bir at. Atlasın ama. Düşünsene maden buluyormuş. İçinden de elmas çıkıyor. Kırık elmaya benziyor. Allah Allah Allah. Şimdi bunlar kafama düştü. Arkadaşlar buldum. Arkadaşlar vallahi buldum. Hazine sandığı. Abi geberiyoruz ya. Uy, arkadaşlar çok iyi şeyler çıktı. Lan ne alakalı? Neyse sağ ol abi. Fırsatla istifade edeceğim. Arkadaşlar çok iyi eşyalar çıktı. Arkadaşlar çok iyi, çok iyi. Çok mutluyum vallahi. Bir sürü sandığı boş ver. Seni gömelim, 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 gömelim. Heh, gömdüm. Sen git. Çıktığımda işaretleyelim. Arkadaşlar çok iyi, şimdi bir de evi bulacağız. Oh, ne oldu? Arkadaşlar var ya, ben bunlarla ölmek istemem. Abi 90 ne kadar demir parça yapıyoruz, deneyeyim mi? Oo, ikisi tek artı 7. Ha, çok iyi lan. Abi zenginiz. Arkadaşlar şükürler olsun zengin olduk da ben evi kaybettim büyük ihtimalle. Abi dur, ben burada ölürüm, işimi garantiye alayım sizle birlikte. Arkadaşlar bu benim ilk modsuz Survivor'ım diyeyim. Çünkü modsuz oynamak istiyorum arkadaşlar biraz. Yani hep modludayım ben. Şöyle yaratıcıda gidelim. Arkadaşlar şöyle ben göremiyorum. Şurada ışığımı bir açayım. Çok karanlık oldu.
Arkadaşlar gözükmüyor. Havaya bakıyormuş. Arkadaşlar 5 saattir arıyordum, bulamadım. Şükürler olsun bulduk ve şimdi arkadaşlar şu anda bayağı mutluyum. Ben yaptım bunu. Kaç demir parçası çıkar diye merak etmiştim. Gördünüz zaten. Arkadaşlar direkt şuradan bulup yapsam ne olur? Abi demirci masası mı yapabiliyor? Daha netherite olmadığı için. Aa, hiçbir şey yapamam. Şimdi asıl bombaya gelelim. Bir tane kalkan var mı? Yeah. Bir tane kalkan yaptık mı? Yaptık. Bir tane miğfer yaptık mı? Yaptık. Şimdi don yaptık mı? Yaptık. Bunu yaptık mı? Yaptık. Arkadaşlar şu anda ben full setim. Kaç elmasım kaldı? 6. Mük. Başka ne yapalım? Abi benim kılıca ihtiyacım var. Arkadaşlar bence şu anda çok iyiyim. Çok mutluyum da. Altınım, zümrütüm de çıktı. Bir şeyler satın alabilirim. Aslında altına zümrüt iyi olur lan. Başka ne yapacağız? Ne yapalım, ne yapalım? Bir tane kılıç yaptık mı? Yaptık. Şimdi şunları bir atalım. Şurada lazım olan kürek kalsın, demirlerim kalsın, botu fırlat. Arkadaşlar ilerleyen bölümlerde de elmas bulmam gerekiyor. Bunları. Aa, bu denizin yosunları pişiriliyor mu lan hala? Bilmiyorum ki, deneyelim. 5 tane demir. Onlardan değilmiş. Keşke benim dostum olsaydı. Çıktı mısın? Ha, 10 tane stick de bulduk, çok iyi. Çekilir misin? Ama yani dayak yiyorsun sonra. Arkadaşlar aldık mı? Bir tane kaldı, onunla da kürek yapacağım. Ne yapabilirim?
Nasıl olmuşum?
Video çekiyor.
Nasıl olmuş?
Arkadaşlar buradan en az olsun buradan.
Arkadaşlar hazine sandığını buldum Eco. Full elmas setiz arkadaşlar. Çok mutluyum. O neyi, ne oluyor lan? Benim baltaya ihtiyacım var bir tane de. Şeyden yapalım lan hatta. Hadi altında baltamız olsun. Şöyle envanterini düzenle. Abi düşünsene evim yanıyor, evim. Şu ağzımda tutuyor. Oh, benden iyisi yok valla. Düşün yani şom ağzım. Bir de benim şom ağzım. Başka birinin şom ağzı değil. Başka birinin olsa eyvallah olursa bir şey demem ama benim şom ağzım. Tavuk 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 tavuk. Ha, bir tane çıkarttık, çok iyi. Gelmeyin gelmeyin gelmeyin. Arkadaşlar ben bu tavukları karnı acıktığında karakterimi kesiyorum. Hayır, yataktan çık, yataktan çık, yataktan çık, yataktan çık. Ben hep ortada kalırım. Yatmak. Oh, yatıyoruz arkadaşlar. Çok iyi oldu bugün. Çektim lan. Beklemiştim. Geçen gün Arda'yla oynayak bizim. Arkadaşım. Oynuyor böyle. Kapıların hiçbiri açılmıyor. Delirdik böyle gitmiş. Bir şeyler yapmış. Oyun ayarlarıyla uğraşmıştık. Allah'tan ki düzelttim. Biraz odun alıp madene inmek istiyorum. Etler yeter de artar. Şu. Uf ya, çok iyi elmas çıktı. Ay, boğulmuş. Boğulmuş problem. Emin başka canım. Oğlum. Aa, kalkanım var değil mi? Aynen, iyi işime yarar. Sana bir tokat. Ama taksit go beşini soracağım. Ne oluyor lan? He? He? Arkadaşlar evimden de uzaklaşmak istemiyorum. Ne olmuş?
Çok iyi. Biraz odun toplayalım. Altın balta çok hızlı topluyor. Ha, dur bakalım senden ne sat? O neydi lan? Neyse en azından envanterim var. Sen gitmedim ha. Vallahi game mode'dan alırım yani o kadar. Oğlum köylü düşerse oğlum var ya şom ağzım tutar lan beni. Şom ağzıyım ben şom. Bakın mesela. Yani şom ağızlı olduğumun kanıtı. Uy, of üstünde son anda durdum. Papatya Allah korusun düşecek. Oğlum sen ne yapıyorsun? Tüccar. Tüccar sen benim işime yararsın. Şuraya mı var? Hala niye elle O bir yerinde dur. Laman nerede? Yedin mi laman lan? Yemiştir, acıkmıştır ben bilirim. Bakalım ne satıyorsun tüccar? Almamışım ama ne satıyor? İşime yarayacak varsa alırım ben. Mavi boya iyi olur. Bir dakika kanka. Bence mavi boya şey yaparım dur. Mavi boya bence benim işime yarar lan. Yani bir şeyler yaparız. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. 10. bölümdeyiz Minoş Craft. Sizi çok seviyoruz. Bay bay, size bir like atıp abone olun aşağıdan. Yani bu kadar diyeceğim. Yani olmazsınız gene o. Yani bir şey gelmiyor. Hiç konuşmuyorum, olmazsınız zaten. Git bana anam baban da uzakta kalma tamam mı? Ben giderim. Uf. Bakın. Ne kadar şom. Bak gene geberiyormuşum. Gene şom ağzım tutuyor, geberiyorum. Oğlum ben ne kadar şom ağızlıyım ya. Öf. Arkadaşlar neyse bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Benim şom ağzıma tükürürüm. Neyse. Pis şom ağzım. Neyse, çok şom ağızlıyımdır. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bütün gün şom ağzımla konuştuk. Şom ağzımla ilgili. Neyse bugünkü videodan bu kadar olsun. Sizi çok seviyorum. Bye. Bye. Yani videoyu